Ben kendi eylemlerimi de gözden geçiren, kendimi değerlendiren, hem maddi hem manevi manada bir yapıya sahibim. Tabii bunu üniversitede de yapıyorum. Gördüğüm kadarıyla şöyle bir noktaya doğru gidiyoruz. Acaba bize ait bir bilimsel paradigma inşa edebilir miyiz? Zaim Üniversitesi'nin bize sunduğu ortam içerisinde. Bunu biraz açmam lazım. Gerek Teknik Üniversitede gerek Mimar Üniversitesi'nde biz modernitenin bilimsel paradigması içerisinde konuşuyoruz. Yani bir takım kavramlarla malum bilim yapılıyor. Bu kavramları tanımlıyorsunuz ve bunu sebep-sonuç ilişkisi üzerine içine döküyorsunuz ve sonra işte gözlemleriniz var, istatistikleriniz var, grafikleriniz var. Bizim sahada zaman zaman deneyleriniz var. Sonra zaman zaman da olasılık hesabı yapıyorsunuz. Bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu kavramlarla yaptığınız bilim bir şeyleri açıklıyor ama bir şeyleri de açıklamıyor. Bunun örneğini vermek isterim. Deprem ülkemizin ve tabii ki bizim, yani yapı dinamiği, daha sonra deprem mühendisliği adını aldı, bir ciddi problem. Bu bir dinamik problem. Aynı zamanda bir yapı mukavemeti problemi. Modernite bu probleme bakarken sadece bu açıdan bakıyor. Tabii bir de ekonomik açıdan bakıyor. Ama bunun, bu problemin çok etkin bir başka öznesi daha var. Bir kavram. O kavramın adı ne? Tevekkül. Modernite bu kavramı dikkate almaz. Hatta modernite bu kavramı zaman zaman da aşağılar ki buna hakkı olmadığı halde. Halbuki deprem aynı zamanda psikolojik bir problem. İnsanlar depremden sonra ciddi bir ruhi bunalıma düşüyorlar ve malum şimdi ciddi bir psikolojik destek alıyorlar. Tevekkül kavramını, teslimiyet kavramını deprem olayına tanımlayıp sokmadığınız zaman bize ait deprem olayının bütün boyutlarını yakalayamıyorsunuz. Tabii bir de buna kanaat kavramını ekleyelim isterseniz. Peki bütün bu kavramlar bilimsel bir modele dahil edilebilir mi? Problem bu. Eğer biz bilimi insanların hizmetine sunmak üzere yapıyorsak, ki öyle yaptığımızı varsayıyoruz, bütün bilim felsefecileri de böyle söylüyorlar. Tabii bu hizmetin de çerçevesi önemli. Yani siz insanlara hizmet edeyim derken onlara tahakküm de edebilirsiniz. Biz sadece hizmet etmek, onlara faydalı olmak açısından bir bilimsel paradigma ortaya koyuyorsak, bu paradigmanın içerisine bizim toplumumuz için özellikle biraz evvel sözünü ettiğim tevekkül, teslimiyet ve kanaat kavramlarında mutlaka yerleştirmeliyiz diye düşünüyorum. Bunu yaparken tabii ki bunları tanımlayacağız. Bunların arasında ilişkiyi olabildiğince objektif bir şekilde ortaya koymaya çalışacağız. Bilimsel modelimizde bunların da katkısını yerine getireceğiz.